Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle yine çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. Oyunculuk mesleğinin pratik iş hayatını birazcık konuşmaya çalışacağız. Ee, oyunculuğu meslek olarak yapmayı düşünen birçok arkadaşımız ortak bir soruyu dile getiriyorlar ve diyorlar ki, diyelim ki Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olduk. Ee, ondan sonra e, hangi işleri yapabilirim, e, hangi işleri yapmamız mümkün olacak diyor. Ee, öncelikle şunu belirtmeliyim ki e, değerli arkadaşlar, evet oyunculuk mesleğinin e, uygulama anlamında, zaman anlamında, pratik anlamında, e, hatta yaşam tarzı olarak diğer mesleklerden birçok farkı olabilir. Ama e, diğer mesleklerde, diğer işlerde yaşanan birçok aşamalar, birçok sorunlar e, oyunculuk mesleği için de geçerli. E, bir de hep devlet konservatuarı e, tiyatro e, bölümü için e, mezun olduktan sonra iş hayatı konuşulur. Aslında bu da çok doğru değil. Asıl hikaye aslında oraya girdiğiniz an başlıyor. Hatta bu konuda e, hocalar da bizi hep uyarırlar. Derler ki, e, ki biliyorsunuz Devlet Konservatuvarı'nda ilk iki yıl temel oyunculuk eğitimi alırsınız. Son iki yıl daha çok pratik sahne çalışması ve okul oyunları olur. E bununla ilgili de hocalar hep uyarırlar. Derler ki e, çocuklar lütfen özellikle ilk iki yıllık eğitim çok çok önemli. Okuldaki derslerinizi asla aksatmayın. Bu temeli almanız gerekiyor. Meslek yaşantınızda ömür boyu bunu kullanacaksınız. Lütfen dışarıdan herhangi bir teklif aldınız diye bir dizidir vesaire çekim gibi bir konu yüzünden derslere gelmemezlik yapmayın derler. Ee, bunun bir sebebi de şu, çünkü konservatuarda aslında öğrenci olmaya başladıktan sonra ufak tefek e, işler de yapmaya başlarsınız. Nedir onlar? Ne bileyim animatörlük yaparsınız, belki bir çocuk oyununda bir teklif alırsınız, belki ne bileyim bir dublaj yapma şansınız olur, belki bir eğitimde e, ufak tefek bir e, eğitim verme şansınız olur. Neden? Çünkü konservatuar tiyatro bölümü aynı zamanda bir kimlik kartı gibi sizin referansınız olacaktır. Ee, orada olduğunuz için de e, aslında mesleki hayatınızla ilgili ilk küçük adımlarınızı atmaya başlarsınız.
Hatta e, ilk iki yıldan sonraki süreçte de e, gerçekten e, ajansa da başvurabilirsiniz. E, bir takım dizi, film, sinema filmi ya da reklam filmi görüşmelerine de gitmeye başlayabilirsiniz. Ve sonrasında buralarda da oynama şansınız olabilir. E, bunun e, en önemli kısmı şu ki e, ne olursa olsun aslında okulu çok da aksatmadan o eğitimi e, çok da doğru düzgün bir şekilde almaya çalışmanız olacaktır. E, sonrasında bu işleri her zaman yapmanız mümkün ama o eğitimi temelde almanız her zaman mümkün olmayabilir. E, fakat yine de konservatuar e, sürecinde hemen dizilerde çok önemli roller oynamak, filmlerde güzel roller oynamak ya da tiyatroda başroller oynamak o kadar da kolay değil. Ama yine de e, becerisiyle, e, ne bileyim kişisel sempatisiyle, belki biraz kısmetiyle, belki biraz öyle bir role denk gelmesiyle e, bazı arkadaşlarımız daha konservatuvarda okurken, ikinci, üçüncü sınıf öğrencisiyken gerçekten e, piyasa diye tabir edeceğimiz e, oyunculuk camiasında birçok güzel iş de yaptılar. Onların da haklarını teslim etmek lazım. Çok güzel dizide başarıyla oynayan arkadaşlarımız oldu ya da sinema filmlerinde ya da tiyatrolarda daha mezun olmadan oynayan çok kıymetli, çok değerli arkadaşlarımız oldu. E, ama e, bu kolay bir şey değil ve bunu hani bir e, oranlama olarak konuşmak gerekirse e, bu onda bir bile diyemeyeceğimiz kadar az bir seçenek. E, çünkü o dönemlerde daha tecrübesiz oluyorsunuz, daha işin çok başındasınız. Hani size uygun bir rol düşmesi, hadi görüşmeye gittiniz, yönetmen sizi beğendi, anlaştınız, okulu uydurdunuz, e, bir çekim ortamına gittiniz, orada kendinizi gösterdiniz. Bunlar gerçekten zamanla tecrübe kazanarak aslında yol alacağınız konular olduğu için pek de kolay olmuyor. Ama e, bir takım ufak tefek roller oynuyorsunuz, gerekirse figürasyonluk yapıyorsunuz, ufaktan eğitmenlik yapmaya başlıyorsunuz, ne bileyim belki bir şeyler yazıp çiziyorsunuz, belki bir yerde bir tiyatroda reji asistanlığı yapıyorsunuz, animasyon yapıyorsunuz, dublaj yapıyorsunuz. Böyle bir takım e, yan seçenekler olabiliyor. Hani yevmiyeler kazanıyorsunuz küçük çaplı, o da sizin belki de okul harçlığınızı karşılıyor. E, fakat sonraki süreçte, yani artık mezun olduktan sonraki kısımdaysa e, bu e, daha önce yaptığınız bütün işler bir yandan devam ediyor ama artık e, siz de belli bir yaş almış oluyorsunuz, belli bir tecrübenin üstünde oluyorsunuz ve artık Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun olmuş oluyorsunuz.
E, bu da size başka kapılar açılıyor çünkü artık tamamen iş hayatına odaklı, gerçekten oyunculuk mesleğini yapmak üzere e, bütün zamanınızı e, buna harcamaya başlıyorsunuz. O zaman e, ajanstaki e, görüşmeler belki çoğalıyor e, ve bu işte dizi film görüşmeleri, sinema filmi görüşmeleri, reklam filmi görüşmeleri artıyor ve burada artık her seferinde daha fazla tecrübe kazanarak kendinizi gösterme şansı buluyorsunuz. Eğer bunlardan bir ya da birileri kabul görmeye başlayınca artık bir oyuncu olarak profesyonel anlamda e, gidip bir dizi filmde, bir sinema filminde ya da bir reklam filminde oynayabiliyorsunuz. Ya da gerçekten bir tiyatroda oynayabiliyorsunuz. E, belki bazen ufak rollerle, yan rollerle başlıyorsunuz ama sonrasında eğer sahne üzerinde iyi bir performans gösterebiliyorsanız tiyatroda da vazgeçilmez bir oyuncu olabiliyorsunuz. Tabii ki bütün bunlar, yani bizim mesleğimiz oyunculuk mesleği biraz da hani yeteneğin e, ön planda olduğu bir meslek olduğu için, performansa dayalı bir meslek olduğu için e, bütün bu alanlarda, yani dizi, film, reklam filmi, sinema filmi, diğer bütün çekim alanları, kısa filmler, bir tiyatro oyunu, e, pek tabii ki e, sizin kişisel becerinize, yeteneğinize ve gösterdiğiniz oyunculuk performansına çok bağlı. Yani siz işinizde çok çalışkan, çok disiplinli e, ve gerçekten e, çok pozitif ilişkiler e, kuran, e, herkesle güzel intibalar bırakan, e, herkesle iyi bir e, iletişim e, dili kullanan ve e, sahnede, yani gerek tiyatro olsun, gerek set olsun çıkıp oyunculuğunu çok iyi gösteren bir e, oyuncu artık olmaya başladıysanız bir iş yapma olasılığınız çok yüksek. Er ya da geç mutlaka güzel işler yapmanız mümkün olacaktır. Ama bizim meslekte şöyle hikayeler de söz konusu. Bunlardan da bahsetmek lazım. E, yeri geliyor doğru düzgün hiçbir dizide oynayamayan birçok arkadaşımız oluyor ya da sinema filminde ya da doğru düzgün bir tiyatroda rol alamıyorsunuz. Çok uzun zaman bekliyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Böyle şeyler de söz konusu. Nacizane eğitmeniniz olarak ben her şeyi size doğru düzgün e, anlatmaya çalışıyorum. E, ama e, bu işi çok başarılı e, sahne üzerinde yapan, e, çok çalışan, çok emek veren, bütün zamanını ona harcayan kişiler mutlaka ama mutlaka er, er geç eninde sonunda güzel işler yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. E, bunun yanında başka seçenekleriniz de var. Mesela e, konservatuar tiyatro bölümünden mezun olduğunuz zaman, ki böyle bir şartı da var o kurumların, devlet tiyatrosunda ya da şehir tiyatrosunda e, özel bir e, yetenek sınavı oluyor ayrıca ve bir kadro açılıyor. Ve siz gidip e, bu kadroda e, bu yetenek sınavını kazandıktan sonra oyunculuk yapabiliyorsunuz. Ne oluyor? Artık e, bir adeta bir memur gibi belli bir maaşı olan, ve düzenli oyunlar içerisinde rol alan bir oyuncu oluyorsunuz. Yani gerek e, belediye tiyatrolarına bağlı, gerek devlet tiyatrolarına bağlı maaşlı çalışan bir oyuncu oluyorsunuz ve yani hem sigorta anlamında hem güvence anlamında hem de düzen anlamında belki daha rahat ediyorsunuz. Sadece oradaki kadrolar çok dolu olduğu için her zaman her ilde e, bu kadroda e, açıklar olmuyor. Her sene böyle sınavlar olmuyor. Yani istediğiniz zaman ben konservatuvardan mezun oldum diye gidip herhangi bir devlet tiyatrosuna ya da şehir tiyatrosunun kadrosuna giremiyorsunuz. Bunlar belli zamanlarda, belli dönemlerde e, kadrodaki ihtiyaca göre e, kadro açıyorlar ya da öyle bir sınava girme hakkınız oluyor. E, bunları da bilmenizi isterim. Ya da gerçekten hayalinizde olan bir iş vardır ve kendi tiyatronuzu kurmak istersiniz. Kendi iş alanınızı yaratmak istersiniz. Mesela e, nacizane Tiyatro Kılçık'ın hikayesi de budur. E, Tiyatro Kılçık gerçekten e, iki bin yılında perdelerini açmaya başlayan ve e, günümüze kadar yirmi yıldır düzenli perdelerini açan bir tiyatro kurumu. Aynı zamanda eğitimde de birçok kurumsal alanda, birçok şirkette, ilkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye, üniversiteden özel derneklere, gruplara, ekiplere, tiyatro atölyelerine kadar birçok eğitim çalışması da gerçekleştiren bir yer Tiyatro Kılçık. Ve ben de nacizane Tiyatro Kılçık'ta yaklaşık yirmi yıldır yazarlık, oyunculuk, yönetmenlik ve eğitmenlik yapıyorum. Ve yıllar önce konservatuardan bazı arkadaşlarımızla birlikte bir araya gelip bu grubu kurmuştuk. Yine e, fikir babası bendim, e, işin teknik anlamda sahibi belki bendim. Ama birlikte yol aldık, birlikte bir şeyleri başarmaya başladık ve yıllarca bize adeta bir okul oldu ve Tiyatro Kılçık'ta çok şey öğrendik. Bugün ekranlarda gördüğünüz birçok kıymetli, çok değerli arkadaşım Tiyatro Kılçık'tan yetişmiş oyunculardır. Yani Ufuk Özkan, Demet Evgar, Orçun Kaptan, Şeyla Halis, Bekir Çiçekdemir, Atılgan Gümüş, Onur Rüştü Atilla, Aziz Aslan, Şebnem Bozoklu, Çağlar Çorumlu, hangi birisini sayayım? Çok kıymetli, çok değerli oyuncular yetişti. Ee, bir yandan e, birbirimize çok şey öğrettik, bir yandan e, meslektaş olarak aynı yolda yürüdük, bir yandan hoca öğrenci olduk ama e, kendi kurduğumuz grup Tiyatro Kılçık ekibi hepimize gerçek anlamda bir okul oldu. Böyle bir yol da tercih edebilirsiniz. Tabii ki bu çok büyük emek, çok büyük sabır, çok büyük özveri e, gerektiren bir konu. Çünkü e, kendi işiniz olduğu zaman e, işin hikayesi, sorumlulukları ve sorunları pek tabii ki hiçbir zaman değişmiyor, eksilmiyor. Her zaman mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz.
Yani kısacası devlet konservatuarından mezun olduktan sonra kendi grubunuzu kurabilirsiniz. Kendi hayalinizdeki bir tiyatro oyununu sahnelemek isteyebilirsiniz. Bu çok zor bir yol olacaktır ama e, tecrübe kazanırsınız, deneyebilirsiniz. Eğer güzel karşılık alabiliyorsanız, eğer uyum içinde bir ekiple hareket edebiliyorsanız devam da edebilirsiniz. Yeni iş alanları oluşturabilirsiniz. Devlet tiyatroları ya da şehir tiyatroları eğer kadro açıyorsa buraya başvurabilirsiniz. Eğer kazanırsanız ya da girme şansınız olursa burada düzenli maaş alan bir oyuncu olabilirsiniz. Bunun dışında belli bir ajansa kayıt olursunuz ve sürekli e, dizi film, sinema filmi ve reklam filmi görüşmelerine gidebilirsiniz. Ki bunda da kimi zaman olacak, kimi zaman olmayacak. Belki çok uzun süre yine sabretmeniz gerekecek. Bu anlamda da hem kendiniz tecrübe kazanırsınız hem zaman zaman belki ajans değiştirirsiniz. Belki başka menajerlik ajanslarıyla çalışmaya başlarsınız. E, o konuda kendi içinde e, tecrübe kazandığınız bir serüven olarak e, devam eden bir yol olacaktır. Ya da başka bir tiyatroda bir ustanın yanında ya da başka tecrübeli bir ekiple birlikte sahne alma şansınız olur. Eğer kendinizi kabul ettirebilirsiniz, onlarla birlikte yola devam edersiniz. Farklı farklı tiyatro oyunlarında belli bir takım yevmiyeler kazanıp geçim derdinizi bu şekilde çözmeye çalışabilirsiniz. Bunun yanında e, eğitmenlik yapabilirsiniz. Eğer ilginiz varsa konservatuar mezunu olduğunuz için böyle bir diploma yetkiniz de olacaktır. Hani yaratıcı drama alanında, oyunculuk kursu anlamında, oyunculuk atölyesi anlamında belki kendinizi zamanla geliştirip bu işi yapan kişilerden çok şey öğrenip gerekirse onlara asistanlık yapıp e, bu işin bu alanına da kayabilirsiniz. Ya da işin reji asistanı olursunuz, kendinizi sonra yönetmenlik anlamında geliştirebilirsiniz. E, o da olmadı yine işin mutfağında, tiyatro yönetimi, sanat işletimi konularında kendinizi geliştirebilirsiniz. Burada kendinize yeni iş alanları oluşturabilirsiniz. Eskisi kadar çok ön planda değil ama belki dublaj yaparak da ekstra işler yapabilirsiniz. Tabii bir oyuncunun yapabileceği bunlar dışında kişisel performansınızı gösterebileceğiniz birçok alan var. Yani sunum gibi, sunuculuk gibi, herhangi bir yerde özel bir şovda bulunmak gibi, özel bir oyun, özel bir performans göstermek gibi, kurumsal eğitim yapmak gibi ya da bir oyunculuk akademisinde orada bir eğitmen olmak gibi. Arkadaşlar birçok iş kolu var oyunculukla ilgili. Bunları ama kendi adınıza değerlendirmeniz gerekecektir. Ve biraz da yol sizi oraya doğru götürecektir. Biraz da ilgi alanlarınız ve neye daha çok zaman ayırdığınız, neye daha çok emek verdiğiniz aslında bu konuları belirleyecektir. Evet, birçok meslekte olduğu gibi bu meslekte de bir parça kısmet, bir parça şans gerekli. Bu hepimiz için her alanda gerekli ama Ben nacizane eğitmeniniz olarak özellikle belirtmek istiyorum ki arkadaşlar gerçekten e, becerikli, e, sahne üzerinde güzel işler yapan, iyi oyunculuk performansı gösterebilen bir oyuncu adayı e, bu anlamda bütün zamanını buna veriyorsa, e, çok çalışıyorsa, çok disiplinli bir şekilde mücadele etmekten asla vazgeçmiyorsa hangi iş alanında olursa olsun eninde sonunda mutlaka çok başarılı bir oyuncu olacaktır. Umarım bugünkü sohbette güzel ve keyifli geçmiştir ve sizin için faydalı bilgiler öğretmiştir. Nacizane eğitmeniniz olarak bugün işin pratik kısmını, biraz sahne arkasını, iş hayatını konuşmaya çalıştık. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.